Merhabalar. Bu videoda raporlar menüsü ile alakalı temel düzeyde bilgilendirme yapacağım. Öncelikle raporlar menüsünü kullanabilmemiz için buradan yönetim bölümünden veri kaynakları kısmından veri tabanımızı sitemize bağlamış olmamız gerekiyor. Daha sonra raporlar menümünü, menüsüne tekrar dönüyorum. Burada iki bölümümüz var. Bunlardan ilki panolar. Ee, panolarla veri tabanından çektiğimiz verilerin grafiksel halini, filtrelenmiş halini görebiliyoruz. E, raporlar bölümünde de gene e, çektiğimiz verilerin e, rapor sayfasını hazırlayabiliyoruz. Ben bugün pano yapacağım. Önce buradan yeni pano diyorum. Daha sonra buraya bir isim yazıyorum. Satış raporu olsun ismim. Daha sonra buradan e, veriyi nasıl çekeceğimi soruyor. Ben sorgu şeklinde çekeceğim diyorum. Buradan data kaynağım seçili halde geldi. Buradan veri tabanı adımı seçiyorum. Hangi veri tabanından e, veri çekeceksem. Daha sonra benim daha önceden hazırlamış olduğum bir sorgu vardı. E, daha önceden hazırlamış olduğum bir de tablom vardı. E, pano yaparken örnek olması açısından. Şimdi tablomuzun bir içeriğine bakalım. Burada satış yapan firmanın adı, e, satış yapılan tarih, satış yapan personel adı, satılan ürünün adı, e, satış tutarı şeklinde bilgilerimiz var. Ben buradan e, sorguyu kopyalıyorum. Buraya sorgu bölümüne yapıştırdım. Daha sonra çalıştır diyorum. Sorgum başarılı şekilde çalıştıktan sonra buradan bitir diyebilirim. Evet, ardından buraya pano design ekranımız geliyor bu şekilde. Ee, burada pano yaparken yardım alacağımız nesnelerimiz var. İlk nesnemiz kılavuz nesnesi. Bu şekilde tıkladığımızda hemen ekranımıza geliyor. Buraya eklediğimiz her nesne bu şekilde boş geliyor. Ee, ben dilersem kılavuz nesneme şu bölümden sütun ekleyebiliyorum. Ee, buradan müşteri adımı görmek istiyorum dedim. Daha sonra satış yapılan tarihi görelim dedim. Ee, ürün adını görelim. Ee, satış tutarını görelim. Bir de satış yapan personelin adını görelim dedim. Ee, daha sonra gördüğünüz gibi yaptığımız değişiklikler, yani eklediğimiz sütunlar e, kılavuzumuzda görünmeye başladı.
Ve gördüğünüz gibi burada satış tarihi bölümü e, yıl şeklinde gözüküyor. Satış tutarı e, üç sıfır yerine K koymuş. Dilersek bunları da şu şekilde e, şuradan değiştirebiliyoruz. Örneğin ben buradan e, bunu gün ay yıl şeklinde yapabiliyorum. Buradan da satış tutarı kısmından da e, biçimlendirme tipini sayı, birimi birler e, yaptıktan sonra şu şekilde bir görünüm elde ediyorum. Buradaki iki sayısı da e, virgülden sonra kaç karakter e, yazılmasını istiyorsak onu belirliyoruz. Burada binlik ayıracımız var. Bunu açarsak şu şekilde noktalama işaretlerimiz görünüyor. Daha rahat bir e, okuma olması adına. E, bu menüde göstermediğimiz e, şu an için yeterli. Daha sonra seçenekler bölümümüz var burada. Burada e, dilersek başlığı kapatabiliyoruz, gösterebiliyoruz. Buradan başlığımızı ayarlayabiliyoruz. Tekrar işte e, kılavuz yazalım mesela. Buradan başlığımızı ayarlayabiliyoruz. Buradan düzen bölümünde yatay çizgileri göster, gösterme, işte dikey çizgileri göster e, şeklinde şeylerimiz var, düzenlemelerimiz var. E, buradan satı, satır bantlarını açıp kapatabiliriz. E, bu bölümümüzde, bu bölümümüzde bu şekilde koşullu biçimlendirme yapabiliyoruz. E, gene seçenekler bölümünde de koşullu biçimlendirme yapabiliriz. Örneğin işte satış tutarı e, şu rakamdan yüksekse e, sütunu kırmızıya boya şeklinde bir biçimlendirme yapabiliriz. E, daha sonra burada bir de arama yapabiliyoruz. E, işte yazdığımız şeyi içeren, içermeyen, yazdığımla başlayan, yazdığımla biten, tam eşleşme, yarım eşleşme şeklinde aramalar yapabiliyoruz. E, tarih araması olarak da buradan işte tarih aralığı verebiliriz. İşte şu tarihten şu tarihe kadar olanları şeklinde bir e, arama yapabiliriz. E, dilersek şunlara tıklayıp e, azalan e, sıralama, artan sıralama da yapabiliriz.
Kılavuz değişkenimizde. Şimdilik bu değişkenle ilgili bahsedeceklerim bu kadar. E, pivot table değişkenime geçeceğim. Şöyle bir kaldırayım. E, şu değişkeni şu şekilde tutup sürükleyebiliyorum. Ve şu maviyle görünen alanda değişkenin nerede e, konumlanacağını gösteriyor. Ben şöyle sağ konumlandırayım. Evet, pivot table'a geçmeden önce e, kılavuz nesnemizde bir şey göstermeyi unutmuşum. E, dilersem şu sütun isimlerini de düzenleyebiliyorum. Şöyle geldiğim zaman seçenekler bölümünden sütun ismini e, satış tarihi, pardon, satış tarihi şeklinde güncelleyebiliyorum. Evet, şu şekilde gördüğünüz gibi ismimiz güncellendi. Şimdi pivot table nesnemize geçelim. <clears throat> Bu bölümde e, tablomu oluştururken işte bu buraya diyorum ki örneğin sütunlarda ülke isimleri gözüksün. E, satırlarda e, firma adları gözüksün veya e, satış yapan personelin adı gözüksün şeklinde e, değişiklikler yapabiliyorum. E, değerler bölümünde de satış tutarını görüntüle diyorum. E, daha sonra satış tutarımız geldi. Ben yine şöyle biçimi ayarlayayım. Şuradan sayı seçtim. Birim bölümünden birler diyorum. Virgülden sonra iki basamak yazasın diyorum ve binlik ayracımı açtım. Evet. Değerlerimiz görüntüleniyor. Örneğin işte Ahmet Öztürk Amerika'ya şu kadar değerde bir satış yapmış şeklinde e, görüntüleme yapabiliyoruz. Dilersek bunların yerini şu şekilde de değiştirebiliyoruz. Yani bize kalmış tamamen. Yani nasıl görüntülemek istersek. Ee, örneğin ben bu sütunun üzerine e, işte ülke bölümüne illerin de gözükmesini istersem şu şekilde ekleme yapabiliyorum. Örneğin işte Türkiye'de e, işte Ankara'ya şu kadarlık bir satış yapmışız. Bursa'ya bu kadarlık bir satış yapmışız şeklinde görüntüleme de yapabiliyorum. Ee, daha sonra yine seçenekler bölümünden buradan e, başlığımı açıp kapatabilirim. Başlığımın adını düzenleyebilirim. E, gene koşullu biçimlendirme yapabilirim. E, ve Ben pivot table'ı şimdilik böyle bırakayım. Göstereceğim diğer nesne grafik nesnesi. Şöyle aldım, sürükledim, ekledim. Ee, daha sonra buradan e, grafikte hangi değeri görüntülemek istersem onu seçiyorum. Ben satış tutarını görüntülemek istedim. Daha sonra yine buradan biçimini ayarlıyorum. Ee, birler, binlik ayracımı da açıyorum. Evet. Daha sonra buradan e, bağımsız değişken seçebiliyorum. Örneğin ben e, satış yapan personellerimi görmek istedim. E, burada Ahmet Öztürk'ün bu kadarlık bir satış yaptığını, Barış Dinler'in bu kadarlık bir satış yaptığını görüntüleyebiliyorum. E, veya seri bölümünden şöyle de yapabiliyorum. Ee, örneğin burada ülke seçersem e, Ahmet Öztürk'ün Amerika'ya bu kadar, İsveç'e bu kadar, Türkiye'ye bu kadar satış yapmış şeklinde bilgileri de görüntüleyebiliyorum. Gene seçenekler bölümüm var. Buradan başlığı açıp kapatabilirim. Gene e, başlık verebilirim. E, daha farklı işte renk düzenleyebilirim şeklinde düzenlemeler de yapabiliyorum. Bu şekilde bunların rengini de dilersem güncelleyebiliyorum. Evet, grafik nesnemiz de bu şekilde. Bir diğer nesnemiz pasta grafiği. Şöyle alıyorum. Üste geldi. Şöyle alacağım. Evet. Ee, şimdi ben gene grafikte göstermek, belirlemek istediğim değeri seçiyorum buradan. Satış tutarı dedim. Gene biçimini ayarlayabiliriz. Şu şekilde. Ee, buradan bağımsız değişkene de örneğin ben e, satış personeli dedim. Buradan yine işte satış personellerinin yaptığı e, satış tutarlarını, bunların yüzdelerini görüntüleyebiliyoruz. Buradan seri eklemek istediğimizde de gene e, grafikte de olduğu gibi, örneğin ben buradan firma adını seçersem e, firmalara göre seri ekliyor bize. Yani birinci firmaya e, Barış Dinler şu kadar bir satış yapmış şeklinde e, bir grafik getiriyor karşımıza. Ben kaldırayım şimdilik.
Evet, seçenekler bölümüne gelelim. Buradan e, pasta grafiğimizin stilini belirliyoruz. Dilersek gene başlık gözüksün gözükmesin şeklinde düzenleme yapabiliyoruz. E, buradan etiketler bölümünden şuraları değiştirebiliyoruz. Yani bu içerikte ne yazsın bunu seçebiliyoruz. E, buradan ben mesela işte araç ipuçlarında sadece değer yazsın şeklinde bir değişiklik de yapabiliyorum. Yine e, boyama da pardon şuradan e, renk düzeni de ayarlayabiliriz. Şu şekilde renklerimizi de değiştirebiliyoruz. Evet, şimdilik pasta nesnesini de bu şekilde bırakayım. Bir sonraki özelliğimiz filtreleme özelliği. Şuradan alıyorum nesnemi. Şöyle, pardon. Şöyle alacağım. Şöyle yapayım. Evet, bu bölümden e, neye göre filtreleme yapacağımızı seçebiliyoruz. Örneğin ben buradan e, firma adı dedim. E, daha sonra buradan filtremin ismini değiştirebilirim. Firma adı şeklinde. E, buradan aramayı etkinleştirirsem de şöyle bir şey oluyor. E, şimdi benim burada iki nesnem var ama atıyorum burada bin nesne varsa ben burada direkt arama yaparak bu nesneyi hızlı bir şekilde bulabiliyorum. Şu şekilde arama özelliğini de kullanabiliyorum. Ee, buraya firma bir yazdığımda gelen her değerin firma bire göre şekillendiğini görebilirsiniz. Yani ee, buradaki her nesnem birbirine bağlı olarak çalışıyor. <clears throat> Firma ikiyi seçersem de eğer e, gene değerlerimin buna göre geldiğini görüntüleyebiliriz. Veya e, ben bu nesnem üzerinden filtreleme yapmak istersem de e, şu bölümden e, ana filtre modunu mesela ben tek yaparsam şuradan bir parametre seçiyorum. Örneğin Ahmet Öztürk olsun. E, ilk parametremi seçtim. Şimdi her şeyin e, buradaki her nesnemin Ahmet Öztürk'e göre şekillendiğini gözlemleyebiliyorum. E, aynı şekilde birden fazla filtre de seçebiliyoruz. Mesela ben birden çok dediğim zaman burada e, Barış Dinler ve Hakan Uslu'yu seçtiğim zaman e, diğer Tablolarımın da bunlara göre, pardon, ben şuradan çoklu seçim, evet açık. Şunu, ha, evet şu anda açık. Ee, şuradan çoklu seçim yaptığım zaman birden fazla parametre içinde filtreleme yapabiliyorum. Şöyle kapatalım filtremizi. Şuradan hiçbiri diyelim. Aynı şekilde e, kılavuz nesnemde de bu şekilde bir filtreleme yapabiliyorum. Örneğin şu satırı seçtim ve bu, bu satırdaki tüm bilgileri e, diğer nesnelerimde de görüntüleyebiliyorum. Gene e, birden fazla satır seçerek de e, filtreleme yapabiliriz. Şuradan ben filtremi kaldıracağım. E, buradan gene farklı filtreleme tipleri de seçebiliyoruz. E, ama filtreleme genel olarak bu işi yapıyor. E, buradan dilersek işte grup ekleyebiliriz, görüntü ekleyebiliriz, e, bir gösterge ekleyebiliriz. Ben hemen şu bölüme ekleyeyim. Şöyle yaptım. Evet. E, ben buradan yine görüntülemek istediğim değeri seçeyim. Şu şekilde satış toplam tutarını görüntülemek istiyorum dedim. Gene buradan e, seri ekleyebiliriz. Atıyorum ülkelere göre şeklinde serilerde ekleyebiliriz. Ben şimdilik kaldırayım. E, daha sonra buradan e, ölçü aygıtımızın tipini de seçebiliyoruz. Atıyorum yatay, dikey şeklinde. E, buradan yine başlığımızı açıp kapatabiliriz. Başlık ismini değiştirebiliriz. E, şunu da şu boyutta yaparsak daha iyi olur diye düşünüyorum. E, şu bölümden de en son raporumuzu kaydedebiliyoruz. Kaydettikten sonra raporumuz kullanıma hazır hale geliyor. Ee, daha sonra buradan dilersek raporun P D F halini, e, görüntüsünü, Excel dosyası halini, e, alabiliyoruz. E, veya raporlar bölümünden, e, sistemdeki kullanıcılarla raporu paylaşabiliyoruz. Yalnız raporu paylaştığımız kullanıcılar raporda bir, e, tasarım değişikliği yapamıyor. Raporu sadece, e, şu şekilde görüntüleyebiliyorlar. E, buradan yine aynı şekilde filtreleme tarzı şeyler de yapabiliyorlar. E, Benim bu videoluk anlatacaklarım bu kadardı. Tekrardan görüşmek dileğiyle.